Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Kıyı Ege Belediyeler Birliği Başkanı Ahmet Aras, Türkiye'de ilk kez düzenlenen birinci Uluslararası Sürdürülebilirlik Kongresi'nde önemli açıklamalarda bulundu. Kongre, Sürdürülebilirlik Yaşam ve Eğitim Derneği tarafından düzenlenirken, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Sürdürülebilir bir gelecek için yeniden yönetim ve katılım konulu panelde konuşan Başkan Aras, Muğla'nın sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda yönetildiğini vurguladı. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, belediye olarak sürdürülebilirlik çalışmalarına büyük önem verdiklerini belirterek şu şekilde konuştu.
Belediyemizin kendi dinamis, dinamiklerine uygun sürdürülebilir kalkınma hedeflerini ortaya koysun. Yani biz Muğla olarak kendi dinamiklerimizi biliyoruz. Tarım, turizm, özellikle ekoloji çok önemli bizde, çevre. Ee, çünkü bölgemiz stratejik açıdan, coğrafi açıdan, özellikle bulunduğu, dünya üzerindeki bulunduğu konum açısından gerçekten çok önemli bir nokta.
Başkan Aras, su kaynaklarının korunmasının sürdürülebilirlik açısından kilit bir rol oynadığını belirtti. Muğla'daki mermer ocakları ve termik santrallerin su tüketimine dikkat çekerek bu alanlarda mücadele verdiklerini aktardı. Aras, iki yüz yirmiye yakın çevre ve imar davası açtık. Su kaynaklarımızın ranta kurban edilmemesi için çalışıyoruz. Ayrıca vahşi avcılık ve kuraklık gibi sorunlar da sürdürülebilirlik önündeki en büyük engeller, dedi. Göç sorununa da değinen Başkan Aras, kitlesel göçlerin hem Türkiye hem de Muğla için sürdürülebilirlik açısından büyük bir tehdit oluşturduğunu belirtti. Nüfus artışının bölgenin taşıma kapasitesini aştığını ifade eden Aras, her bölgenin kendine ait bir taşıma kapasitesi var. O kapasiteyi aşarsanız sürdürülebilirlikten söz edemezsiniz. Göçler kaynaklarımızı tehdit ediyor ve kültürümüzü koruyamazsak turizmi de koruyamayız şeklinde konuştu. Muğla'nın doğal ve kültürel değerlerinin korunmasının öncelikli hedefleri arasında yer aldığını belirten Başkan Aras, bu amaçla kent halkını karar süreçlerine daha fazla dahil etmeyi planladıklarını söyledi. Sivil toplum kuruluşlarını ve kent konseylerini daha fazla devreye sokmak zorundayız. Ne kadar çok sivil toplum kuruluşu olursa yerel demokrasiyi o kadar çok hayata geçiririz diyen Başkan Aras, katılımcı yönetim anlayışına verdikleri önemi vurguladı. Muğla'da sürdürülebilirlik politikalarını halkla birlikte planlayabilmek adına Muğla Planlama Ajansı MUPA'yı kurduklarını ifade eden Başkan Aras, kent halkının kendi geleceğiyle ilgili kararlara ortak olma isteğinin altını çizdi. Sürdürülebilir bir Muğla hedefi doğrultusunda doğal kaynakların korunması ve katılımcı yönetim anlayışının güçlendirilmesi için çalışmaların hız kesmeden devam edeceğini söyleyen Başkan Aras, sürdürülebilirlik konusundaki kararlılıklarını bir kez daha vurguladı.